Yardımcı Öğretmen kanalından herkese merhaba. Yeni bir videoyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Sevgili 6. sınıflar, bugün sizlerle birlikte Sosyal Bilgiler 2. dönem 2. yazılı örneği çözeceğiz. Oldukça güzel bir yazılı içeriği oldu. Videomuzun içeriğine Instagram sayfamızdan, web sitemizden, yardımcıogretmen.com'dan ve YouTube'daki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu içeriklerimizi öncelikle kendiniz çözebilir ve ardından çözümleri buradan dinleyebilirsiniz. Aynı zamanda internet sitesinde hepsini altlı üstlü tek bir sayfada da halledebilirsiniz. Evet, çalışmamızı hemen başlatıyorum sevgili öğrenciler. Bu arada bu sizler için bu sene hazırladığımız son yazılı içeriği sınavınızda umarım güzel geçer. Evet, ilk olarak hemen karşımıza doğru yanlış kısmı geliyor. Hemen sorularımızı hızlı bir şekilde çözelim. Telif hakkının sembolü C şeklindedir diyor. Evet, doğru bir ifade arkadaşlar. Telif hakkı. Buluş yapan, bir şeyler icat eden insanların ürettikleri ürün üzerindeki tüm haklarının güvence altına alınmasına patent denir. Bakın, buluş diyorsa arkadaşlar patent aklınıza gelsin. Bu da doğru bir ifade oluyor. Nitelikli insanlar çevresinde yaşanan gelişmeleri iyi gözlemleyip bu gelişmelere duyarsız kalırlar. Allah Allah, duyarsız niye kalsınlar arkadaşlar? Duyarlı bir vatandaş olurlar. Dolayısıyla bu ifademiz yanlış olacak. Geçmişte yaşanmış olayları yer, zaman, neden sonuç ilişkisi içerisinde inceleyen bilim dalına tarih denir. Zaten her şeyi söylemiş arkadaşlar. Bize sadece doğru demek kalıyor. Psikoloji eski kültür ve uygarlıklardan kalan kalıntıları inceler demiş. Hayır arkadaşlar, psikoloji insan davranışları üzerine çalışır. Dolayısıyla bu ifademiz yanlış. Kimden bahsediyor burada arkadaşlar? Arkeolojiden bahsediyor değil mi? Arkeolojiden bahsediyor. Devletin dini kurallara göre yönetildiği yönetim şekli oligarşi demiş. Hayır arkadaşlar, cevap ne olacak? Teokrasi olacak. Dolayısıyla cevabımız yine yanlış olacak. Dilekçe hakkı kişi hak ve ödevlerinizdendir demiş. Dikkat! Özellikle yazdığım soruyu. Arkadaşlar bunu çok karıştırıyorsunuz. Dilekçe hakkı siyasi hak ve ödevlerdendir. Bunu öğretmeniniz sorarsa hepinizi avlayabilir. Benden duymuş olmayın. Dolayısıyla bu cevabımız da yanlış olacak. Bilimsel araştırma yaparken tek bir doğru kaynaktan yararlanılmalıdır diyor. Arkadaşlar tek bir doğru kaynaktan yararlanılması doğru değildir. Araştırmanın detaylamasına ve derinlemesine bir şekilde çalışılması gerekiyor. Dolayısıyla doğru kaynak olursa bile bir tane kaynak yeterli değildir. Dolayısıyla cevabımız yine arkadaşlar ne oldu? Yanlış oldu. Evet, geçiyoruz şimdi doğru yanlış kısmından hemen boşluk doldurma kısmına. Orada 2,5 çarpı 8 20 puan vardı. Yine burada da aynı şekilde 20 puanınız olacak arkadaşlar 8 soru karşılığında. Evet, şimdi boşlukları uygun bir şekilde dolduralım sevgili öğrenciler.
Alışveriş sırasında aldığımız fatura ve fişlerin üzerinde nokta nokta yazar. Bu yazı alışveriş yaptığımızda vergi ödediğimizin göstergesidir diyor. O zaman vergi ile ilgili bir şey bulmamız lazım yukarıda. Şöyle baktığımda ne görüyorsunuz? KDV yani katma değer vergisi görüyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla bu fişlerin üzerinde bizim devlete vergi verdiğimizin bir göstergesidir. Egemenliğin millete ait olduğu yönetim şekline, bakın yönetim şekli diyorsa işte teokrasi, monarşi, oligarşi, cumhuriyet gibi bir şey bulmamız lazım yukarıda. Millete ait olduğu diyorsa direkt aklımıza cumhuriyet gelmesi lazım. Cevabımız cumhuriyet olacak. Hemen şuraya yazalım. Devletin vatandaşlarına hizmet sunmak için doğrudan ya da dolaylı yoldan topladığı para. Bakın arkadaşlar, devletin topladığı para. Devlet ne yapar? Devlet vergisini toplar ve bu vergiyle halkına hizmet eder. Okul açar, hastane açar, yollar yapar. Bunların hepsi devletin hazinesinden çıkan paralarla yapılır. Ama bunu nasıl karşılıyor? Halktan topladığı vergilerle. Yani halk için halktan para toplanıyor ve tekrardan halka hizmet ediliyor gibi düşünebilirsiniz. İşini en iyi şekilde yapan, üretime katkıda bulunan kişiye arkadaşlar nitelikli insan denir. Yine öğretmeninizin soracağı kavramlardan bir tanesidir sevgili öğrenciler. Kolay bir konu ama öğretmeniniz soracaktır. Dolayısıyla kapsamına alıyorum yazılını. Egemenliğin tek bir kişiye ait olduğu yönetim şekli. Bakın bu kez tek bir kişi diyor arkadaşlar. Biliyorsunuz eski çağlarda sürekli bu şekilde yönetiliyormuş ülkeler. Ve bunun cevabı arkadaşlar monarşi. Monarşi. Yine Osmanlı Devleti'nde de monarşik bir sistemin olduğunu söyleyebiliriz. İlerleyen zamanda meşrutiyete dönülüyor tabii ki. Evet, sürekli devam eden doğal süreçlerdeki artıştan elde edilen enerji. Bakın sürekli devam eden ve doğal süreçlerdeki artıştan elde edilen diyorsa arkadaşlar yenilenebilir de var, yenilenemez de var. Dikkat edeceksiniz. Yenilenebilir enerji kaynağından bahsediyor bakın. Yenilenebilir. Yenilenebilir enerji. Şöyle kısaltalım arkadaşlar. Yasa, kanun çıkarma, değiştirme ve düzeltme işine. Bakın yasa. Kim yapıyor bu işi arkadaşlar? Türkiye Büyük Millet Meclisi yapıyor ama yapılan işin kendisini soruyorsa arkadaşlar yasama adı üstünde yasama, yasa koyma. Evet, son olarak bir ülkenin başka bir ülkeye mal ve hizmet satmasını arkadaşlar son ünitenin en başı öğretmenlerimiz o konuyu da işlediyse belki soru sorabilir diye oraya da ekledim arkadaşlar. Bunun da cevabı arkadaşlar ihracat olacaktı.
Evet sevgili öğrencilerim, buradaki 8 sorumuzu da yaptık ve geldik artık size 12 tane çoktan seçmeli soru çözmeye. Oldukça güzel sorular var. Bakalım tam 12'den vuracak mıyız sorularımızı merak ediyorum. Temel hak ve özgürlüklerimizle ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruyor. Temel hak ve özgürlükler sınırsız değildir. Evet doğru. Bir başkasının özgürlüğüne müdahale ettiğimiz zaman olmaz. Gece yarısı çok yüksek sesle müzik dinlememiz doğru değil. Zaten normalde de doğru değil ama dolayısıyla arkadaşlar özgürlüklerimizin de bir sınırı var. Dokunulamaz, devredilemez ve vazgeçilemezdir. Anayasayla güvence altına alınmıştır. Ama insan hakları evrensel değildir diyor. Hayır arkadaşlar, hatta insan hakları evrensel bildirgesi de vardır. Dolayısıyla bu ifademiz yanlıştır. Hangisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görev ve yetkilerinden değildir? Sert bir soru arkadaşlar, dikkatli olun. Direkt teknik bilgi gerektiriyor. Bakalım yapabilecek misiniz? Kanun yapmak, değiştirmek ve kaldırmak. Evet, bunu yapabilir arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görevleri arasındadır. Savaş ilanına karar vermek yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görev tanımlamasındadır. Milletler arası anlaşmaları onaylar ve yayımlar diyor. Bakın bunu arkadaşlar kim yapıyor? Cumhurbaşkanı yapıyor. Dolayısıyla bu ifade yanlış. Para basılmasına karar verilmesi yine meclisin görev tanımlaması arasında yer alıyor sevgili öğrenciler. Geçiyoruz 3. sorumuza. Yine çok önemli güzel bir soru. Etkin vatandaşlık ünitesini iyi çalışın. Bu yazılımın başrol ünitesi orası arkadaşlar. Orada da çok teknik bilgi var ve biliyorum ki orada zorlanıyorsunuz. Ben de sınavda olabildiğince teknik bilgileri alayım ki sınav vasıtasıyla öğrenin istiyorum arkadaşlar. Evet, şimdi çalışmamızı yapalım. Yöneticilerin karar alma sürecinde etkili olan medya, sivil toplum örgütleri ve sivil siyasi partiler arkadaşlar hangileri demokratik hayatın gelişmesine katkıda bulunur diyor. Arkadaşlar bunların medya evet siyasilerin yapmış olduğu çalışmaları halka duyurma noktasında. Sivil toplum örgütleri yine devletle işbirliği içerisinde olup birçok gönüllü projelere katılırlar. Siyasi partiler zaten yine işin içinde. Dolayısıyla doğru yanıtımız Denizli şıkkı olacaktı sevgili öğrenciler. Yine önemli ve güzel bir soru. Yukarıdakilerden hangisi telif haklarının amaçlarındandır? Yine öğretmeniniz ben olsaydım kesinlikle soracağım sorulardan bir tanesidir arkadaşlar. Korsanı önlemek, sanatçının hakkını korumak, insan emeğine saygı duymak. Bunların hepsi telif haklarının amaçlarındandır sevgili öğrenciler. Doğru yanıtımızı yine D şıkkı olarak işaretledim.
Geldik bir başka soruya arkadaşlar. Eğer hızlı geçiyorsam bakın YouTube'da yavaşlatma kısmı var arkadaşlar. Beni şöyle yarı hızda falan ayarlayabilirsiniz sevgili öğrenciler. O zaman daha iyi bir şekilde oluruz. Ki buraya yazılıyı çözerek geldiğinizi düşünüyorum. Dolayısıyla cevaplarınızı öğrenmeniz önemli olan kısım ve nedenleriyle birlikte açıklamaya çalışıyorum. Nitelikli bir insanın özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz diye soruyor. Ülke ekonomisine katkı sağlar mı? Evet, sağlar. Yeniliklere ve gelişmelere açık mıdır? Evet, doğru. Daha üretken midir? Evet, üretken bir insandır. Emeği ve malzemeyi çok harcar. Niye böyle bir şey yapsın arkadaşlar? Adı üstünde nitelikli bir insanda böyle bir sıfat olamaz. Böyle bir durum söz konusu olamaz. Türk kadının yapılan bir anayasa değişikliğiyle 1934 yılında elde ettiği hak aşağıdakilerden hangisidir? Yine sert bir soru geldi arkadaşlar. Bakın bu soruyu öğretmeniniz sorabilir. Önemli bir soru arkadaşlar. Bunun yanıtı arkadaşlar milletvekili seçme ve seçilme. Önceki zamanlarda 1930 yılında belediye başkanı seçilme, yine belirli siyasi partilerde farklı işler yapma gibi durumların söz konusu olmuş arkadaşlar. Ama milletvekili seçme ve seçilme hakkı 1934 yılında verilmiş sevgili öğrenciler. Bu birçok şu anda gelişmiş ülkeden oldukça önce olması için, önce olduğundan dolayı bizim için de demokrasi adına atılmış olan önemli bir adımdır sevgili öğrenciler. Evet, geldik 7. sorumuza. Yine güzel, kolay tadında bir soru. Evet, aşağıda verilen enerji kaynaklarının hangisi yenilenebilir enerji kaynakları arasında yer almaz diyor. Yukarıda da yenilenebilir enerji kaynağından bahsetmiş arkadaşlar. Yenilenebilir enerji kaynakları arasında yer almaz. Dalga, evet. Jeotermal, evet. Rüzgar, evet. Bakın adında doğal olması sizi şaşırtmasın. Cevap doğalgaz. Doğalgaz nasıl bir yakıttır? Fosil yakıttır arkadaşlar. Dolayısıyla yenilenemez enerji kaynakları arasında yer alıyor sevgili öğrenciler. Büyükbaş hayvancının yoğun olarak yapıldığı bir bölgede aşağıdaki üretim kodlarından hangisine yönelik bir fabrikanın kurulması yatırım açısından isabetli olmaz diyor. Bakın dikkatli olun. Yani büyükbaşın olduğu yerde hangisinin yapılması doğru değil gibi özetleyebiliriz soruyu. Et ve süt işleme tesisi kesinlikle olması lazım. Pamuklu dokuma fabrikaları. Bakın bu pamuklu dokuma fabrikalarının hayvancılıkla bilgisi yok. Tarımla bilgisi var. Deri giyim fabrikası yine bakın hayvanların derisinden böyle bir şey yapılabilir. Hayvansal gıda tesisi zaten hayvancılığın olduğu yerde olması gereken bir şey. Dolayısıyla cevabımızın B şıkkı olması gerekiyordu. Evet, geldik bir başka sorumuza.
Meslek seçiminde öncelikle hangisine dikkat edilmelidir diye soruyor bizlere arkadaşlar. Mesleğin ekonomik getirisine, mesleğin toplum içindeki itibarına, aile ve çevresinin beklentilerine, kişinin ilgi ve becerilerine uygun olması. Bakın mesleğimizi neye göre seçeriz? Bakın artık yavaş yavaş sen büyüyünce ne olacaksın dediklerinde birazcık ayaklarınız yere basmaya başlıyor. Ne istediklerinizin farkına varıyorsunuz. Burada dikkat edeceğiniz şey şu. Kendi ilgi ve becerilerinize dikkat edin arkadaşlar. İlgi ve becerileriniz her zaman önceliklidir. Tabii ki diğerleri de önemli ama öncelikle kendi ilgi ve becerilerinize bakmanız lazım. Evet, hangisi demokrasinin temel ilkelerinden biri değildir? Milli egemenlik, İnsan haklarına saygı, hukukun üstünlüğü, bunların hepsi var ama belli bir zümrenin ayrıcalığı diye bir şey yoktur arkadaşlar. Herkes kanun önünde eşittir. Demokratik bir toplumda bu şekilde olması lazım. Kimsenin ayrıcalığı yoktur sevgili öğrenciler. Evet, geçiyoruz son sayfamıza. Eğer ki videoyu buraya kadar dinlediyseniz emeğe saygı açısından videoyu beğenmeyi unutmayınız sevgili öğrencilerim. Yine burada Instagram sayfamızın ve internet adresimizin uzantıları burada yazıyor. Yine bize oradan ulaşabilir, istediklerinizi konuşabiliriz. Evet, aşağıdaki haklardan hangisi güvence altına alınmazsa diğer hakların bir anlamı olmaz diyor. Bakın çok güzel bir soru. Eğitim hakkı, konut dokunulmazlığı, yaşama hakkı ve özel yaşamın gizliliği. Bakın hakların temelinde ne var arkadaşlar? Yaşama hakkı var. Yaşama olmadıktan sonra diğerlerinin pek de bir anlamı kalmıyor. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacaktı. Son sorumuz. Aşağıdakilerin hangisi ormanların yararları arasında olduğu söylenemez diyor arkadaşlar. Ormanların yararları arasında olduğu söylenemez diyor. Çok dikkat edin. Bu soru güzel bir soru. Erozyonu ve heyelanı önler. Meyve üretimi zaten yapar arkadaşlar. Ağaçlar var. Yaban meyveleri var. Öyle de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Orman meyveleri de var. Mobilya ürünleri evet zaten ağaç, kereste yine temelinde var. Ama depremi önlemek diye bir şey yok bakın arkadaşlar. Bazı öğrencilerim de çok yanlış yaptı bu tarz soruları. Dikkatli olun, depremle ormanların, ağaçların hiç bilgisi yok. Heyelan, erozyon evet birçok doğal afette ağaç dikmeliyiz ve çığda şunda buna diyoruz ama depremle ilişkili yok. Direkt o şekilde düşünmeyiniz sevgili öğrenciler. Evet sevgili öğrencilerim, bir videonun daha sonuna geldik. Bir başka canlı dersimizde veya YouTube'daki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın, dostça kalın. Derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar dileriz sevgili öğrenciler. Görüşmek üzere.